Ahmediyani'nin inancı gibi içtenlikle misafire uzanır Ağrı'da eller. İshak Paşa'nın haktan cesareti gibi hiç yıkılmaz kaleler. Balık gölü gibi berraktır bu topraktaki gönüller. Haykırıyoruz dünyaya, iyi ki Ağrılıyım diye. Buram buram kekik dolu dağlarından koklarız baharın kokusunu. Ağrı, Süphan, Aladağ, Kösedağ ve bu bir dağ büyüktür büyük olmasına ama heybetleri dağ gibi Ağrılılardandır. Havasıyla suyuyla canlar selam durur hep tertemiz bir sevdaya. Bin yıllardır hep bu diyarda kurulur Halil İbrahim sofrası. Keledoş, Gulik, Abdigör, Çahşır, Işkın, Halise ve Aşure süsler bu sofraları. Hepsi de şükrün bitmez nimetinden, cömertliğin hikmetinden, kadir kıymet bilmenin bereketinden. Yeniden haykırıyoruz dünyaya, iyi ki Ağrılıyım diye.